Evet arkadaşlar selamlar. Herkese merhabalar. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar nickini hemen gösterelim. D A O doksan altı. D A O alt tire doksan altı tire altı. Yerli malı mı yabancı malı mı bilmiyoruz. Gördüğünüz gibi. Adam olun her yerde cross var. Herkesi izliyor. Wallhack var. Sanki bir aim'de kitlenme de var abi. Aim lock da var. Direkt kitleniyor aim. Ee, yani ben ilk pozisyonu şu sol üstteki baktığı adamı gördüm. Sonra video kaydına geçtim. yüzde yüz hile diye. O andan itibaren ben de sizlerle ilk defa izliyorum. Hile olduğu kadar da malın teki eşek. Yani bu, bu videonun burasından sonrası, yani sol üstteki adama cross'tan sonra ne yaptığını ben de ilk defa sizlerle birlikte izleyeceğim. yüzde yüz hile olduğuna kanaat getirdim. Yani dibinde compound varken benim namına bakmazsın. Tövbe estağfurullah yani. Evet, P U B G'nin artık bu sezon hepiniz farkındasınız. Ee, bitti artık yani oyun tamamen oynanmaz hale geldi arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Ah. Kanala içerik çıkartacak olmasam inanın oyun oynayasım falan kalmadı artık. Yani o derece oyundan soğuttular. Ee, bunun tek şaheseri P U B G'dir sağ olsun. Oynadığımız zevkle eğlendiğimiz, arkadaşlarımızla iletişime geçtiğimiz, stres attığımız bir oyunumuz vardı. P U B G bunu önlem almayarak her şeyin içine etti.
Ya artık şey modu, modu oluyor arkadaşlar, yani siz de bunu birçoğunuz yaşıyorsunuzdur. Oyuna giriyoruz bir heves artık her gün. Her gün giriyoruz klasik. İki maç ya da üç maç sonra ya yeter salın abi. Yani loot yapıp yapıp hi-, yani hilecilere, adamlara bedava loot yapıyoruz. Bedava kill kasıyoruz ve kill veriyoruz vesaire. Hani hiçbir rekabet kalmadı. Hiçbir eşitlik, adalet kalmadı. Ya hal böyleyken insanın oyun oynayası da gelmiyor. Bu konudaki sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum. Yani, e, bu oyunu yani ben söyledim. Arkadaşlarım var yıllarca oynadığım arkadaşlarım. Onlarla akşamları buluşup hoş sohbet, hoş muhabbet. İşte bir etkileşimimiz var yıllar süren. Hani bu etkileşimin kaybolmaması adına, bu etkileşimin devam etmesi adına ben arkadaşlarımla oyun oynamaya devam ediyorum. Peki bu oyunu oynayanlar sizler ne için devam ediyorsunuz? Muhtemelen birçoğunuz benim söylediğimi söyleyeceksiniz ama farklı sebepleri olan var mı bu oyunda oynamak için hala yani? Bizimkisi arkadaşlarla bir arada zaman geçirme muhabbetine dönüştü artık. Yani oyunda şey, hadi şöyle bir başarı elde edelim, hani şu yola gidelim, rank kasalım vesaire, o kafadan artık affedersiniz C C çıktık. Çıkarttılar yani, o kafa kalmadı. Yapamıyorsun ki çünkü. Zorlaştı işe. Bu ne abi? Bu ne abi yani? Bu ne yani? Bu ne? İnce gör salla. <laughs> Bak. Nereye bakacağını şaşırıyor. Ne arıyor biliyor musunuz? Yeşil iskelet arıyor. Merminin değebileceği iskeletlerin hepsi şu an kırmızı onda biliyorsunuz. Ekranın ekranında. Şu an yeşil iskelet arıyor arkadaşlar. Onun için de deli dana gibi dönüp duruyor sağa sola. Ateş edecek çünkü duramıyor.
Hı? Aimlock, wallhack hepsi var. Sen kimsin abi? Ee, şunu bitirelim. Bir de o arkadaşa da bakalım mı? Işınlanıyoruz. Adamdan şüphelendik, adamı yok ettiler. Yok böyle bir şey hocam. Hocam yok böyle bir şey hocam. Işınlanmamız yine var. Klasik. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Dikkat edin kendinize. Sağlıcakla kalın.
Bu oyunu oynayan arkadaşlar neden oynadığının yazarsa sevinirim. Merak ediyorum gerçekten. Kim ne için bu oyunu oynamaya devam ediyor? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Abone olmayan varsa lütfen abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.